Efendim herkese merhabalar. on üç Ağustos Çarşamba günü gündemdeki başlıklarla karşınızdayım. Bugün Türkiye Aydın Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'yla yatıp kalkıyor. Ee, az önce e, Özgür Özel'in yaptığı açıklamayı dinledim. Ekrem İmamoğlu'nu ziyaret ettikten sonra yaptığı açıklamayı. Çok tepkili ve çok haklı. Ee, yani şimdi bakıyorum Aydın'da yerel gazetelere bakıyorum. Öylesine yolsuzluk dosyaları var ki Özlem Çerçioğlu'nun ve kadını sıkıştırmışlar. Demişler ki ya Aziz İhsan Aktaş'la iş yaptığın için seni içeri alacağız veyahut da yani tutuklayacağız veyahut da e, bize katılacaksın. Kadın da anladığım kadarıyla kocasının işlerinden dolayı, ki Aydın'da oligarşi, Aydın'ın en zengin e, sınıfını temsil eden bir aile aslında, e, içeri girmektense AK Parti'ye katılmayı tercih etmiş. Bu tabii ki çok eleştirilmesi gereken son derece ahlaksızca bir şey. E, ama siyaset dediğiniz şey zaten böyle bir şey. Yani Türkiye'de bu insanlar siyasete e, çok ufak istisnaları olmakla beraber, altını çiziyorum, genelde bir zenginleşme, bir iktidar aracı olarak görüyor ve o şekilde giriyor. Şimdi Özlem Çerçioğlu'nun Topuklu Efe diyorlar ya, böyle bir şey yapış-, yakıştırmışlar. Hakkında daha önce açılan, böyle sayfa sayfa geldi önüme, davalar, soruşturmalar e, o kadar fazla ki, yani e, şöyle söyleyeyim size, ve öyle bir sistem kurmuş ki o kadar fazla ihalede, o kadar fazla yolsuzluk yapmış ki, şimdi soru şu: Aydın Cumhuriyet Başsavcılığında bir, iki, üç, dört, on, on beş tane dosyası var, yürüyen soruşturması var. Ee, ve onun dışında yani hangi birini sayayım? Milyonlarca dolar. Yani ihale soruşturmaları, e, Hablemitoğlu cinayeti faili Mustafa Levent Göktaş'a verilen ihaleler soruşturması, asfalt ihaleleri, Kuşadası Tarış ihalesinde fesat ihaleye fesat karıştırma, e, iki ayrı pompa tamir bakım ihalesinde ihaleye fesat karıştırma, var oğlu var, bir sürü dosyası var. Şimdi soru şu: ya arkadaş, bu kadar suçu varsa bugüne kadar neden, bakın neden bu kadına bu davalar açılmadı? Bu, bu, bu gündeme gelmedi. Bir tek yerel basında kaldı. Şimdi Kemal, Kemal Kılıçdaroğlu'na son derece yakın bir isim. Fakat büyük resme baktığınızda şöyle bir şey görüyorsunuz. Aslında bu çok enteresan. Yani çok ilginç şeyler olmaya başladı. Devlet Bahçeli devreye girmiş olabilir mi? Çünkü son derece milliyetçi bir hatun kendisi. Ee, Bahçeli de ara, arası iyi bildiğim kadarıyla. Yani Devlet Bahçeli aslında bir operasyon mu çekiyor? Bakın, dikkatle bakın. Son zamanlarda siz Erdoğan'ın siyasetle ilgili çok ciddi çıkış yaptığını, Türkiye'de gündem oluşturduğunu, gündemi sarsacak herhangi bir açıklama yaptığını gördünüz mü? Bakın dikkatli hafızanızı yoklayın. Eskiden yaptığı açıklamalarla günlerce Türkiye'nin gündemini belirleyen Erdoğan ne yapıyor? Abi tamamen bir cumhurbaşkanı gibi protokol, devlet başkanlarıyla görüşüyor, ee, işte ne bileyim ziyaretlerde bulunuyor, açılışlarda bulunuyor. Böyle gayet ortaya karışık, yumuşak açıklamalar yapıyor. O sert, gündemi değiştiren Erdoğan gitti. Çok enteresan bir şey. Buna mukabil Devlet Bahçeli her gün, her seferinde ağzını açtığında Türkiye'nin gündemini değiştiriyor. Ve bakın en son bu bir Eylül'de adli tatil bittiğinde bu hukuk, hukuksuz dosyaları, yani hukuki dosyaları, belediye başkanları ilgili dosyaları bir an önce nihayetlendirin. Lan ne oluyor? İmamoğlu içeriden mesaj yolluyor. Yani ben aday olamazsam başka bir adayı destekleyebilirim. Yani şimdi bu Özlem Çerçioğlu'nun olayını Özgür Özel şöyle açıklıyor. Aziz İhsan Aktaş'la iş yaptın. E seni içeri alacağız. E o yüzden bize katıl. O da katıldı. Yazıklar olsun. Şimdi bir dakika. Bu, yani herkesin dosyası var. Bu kadının, bu belediye başkanının Aydın'da kurduğu bu rant düzeni neyse bilinmiyor muydu? Biliniyordu. Peki neden Aydın gibi bir yerde yarın AK Parti'ye Bağveyla ile böyle katılacak, böyle bir gösteri yapılacak? Bu bir operasyon, net. Peki neden şimdi ve bu ne anlama geliyor? Asıl soru bu. Yoksa efendim Aziz İhsan Aktaş'la iş yaptı bilmem ne, e ondan sonra içeri alınacaktı. E içeri alınmamak için böyle bir adım attı ve A K P'ye katılıyor. Başka bir şey. Bu kadar basit değil. Baktığım vakit, yani Aydın'daki yerel medyaya baktığımda ya on milyarlarca liralık yok yolsuzluk yapmış. Bakın bir daha söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi içinde bir takım küçük istisnalar dışında yolsuzluk yapmayan bir belediye başkanı var mı sizce? Bak iddialı konuşuyorum. Hepsinin böyle ihaleye fesat karıştırma, akçeli işler, makçeli işler illaki vardır. Hiçbir sütten çıkmış ak kaşık değil. Bakın bir iki isim hariç diyorum. C H P'nin kaç tane belediyesi var? Bugün bir daha altını çizerek söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde gerçekten bu ülkenin iyiliği için herhangi bir çıkar gözetmeden Başka bir finansal gelir veya bir iktidar hırsı olmadan o koltuklarda oturup aldığı maaş neyse, emekli maaşı, aldığı maaş neyse, çalıştığı şirketler, kazandığı para dışında ben ideolojik olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nde, Atatürk'ün kurduğu partide bu ülkenin geleceği için halisane duygularla çalışacağım. Öyle isimler vardı, Altan Öymen gibi. Bilerek söylüyorum. Şimdi bakıyorum, tanıyorum etrafa. Ben böyle bir resim göremiyorum. AK Parti hiç söylemiyorum bile. Şimdi M H P'ye bakıyorsunuz. Aynı şey. Yani bir dava adamı olma, ülke için çalışma bir yana gitmiş vaziyette. Yani siyaset külliyen çürümüş vaziyette. Böyle bir heyet var. Kişi bazlı konuşmuyorum. Sistem bazlı konuşuyorum. Yani kişilerle uğraşıp isim söylemek çok düşük seviye bir şey. Onlarla uğraşmak, insanlarla uğraşmak değil. Benim derdim o değil. Sistem, yani siyasi partiler kanunu, seçim kanunu bu düzeni yarattı. Ona uygun insanlar sisteme alındı. Ona uygun insanlar. Delege sistemi bilmem ne. Şimdi Özlem Çerçioğlu. Özlem Çerçioğlu baktığım vakit kocası Aydın'ın en böyle ne diyeyim zengin insanlarından biri. İşçi düşmanı. Bunu ben söylemiyorum. Yerel medya, ulusal medyada yazıyor. Oradaki Aydın'ın en zenginlerini e, temsil eden isim diyeyim. Aynı zamanda Aydın, Aydın e, uyuşturucunun ve organize işlerin başkenti vaziyetine gelmiş bir yer. Bunu da ben söylemiyorum. Gene yerel medya söylüyor. Dolayısıyla çürümüşlüğün bir somut örneği. Bakın basit bir örneği. Fakat bir daha başa dönersek bu operasyon neden çekiliyor? Bu operasyonun arkasında Devlet Bahçeli var mı? Devlet Bahçeli dün de söylediğim gibi bir oyun kuruyor arkadaşlar. Bir oyun kuruyor. Bir şey yapmaya çalışıyor. Burada Erdoğan iki dudağının arasında, iki dudağının arasında benim gördüğüm kısa vadede bir iki ay içinde öylesine bir küresel gelişme var ki, öylesine bir operasyon çekilebilir ki sanki yani bir şekilde kendini kurtarmaya çalışıyor gibi hissediyorum. Olan biteni fark edip bir şekilde aman hukuka dönelim, aman onu yapalım diyen bir Bahçeli. Erdoğan tamamen çaresiz. Baktığımda bunu görüyorum. Önünde bir prompter var. Bir ekip var. O prompter'a verdiklerini okuyor. Resim olarak ön resimde önde bir adam var. Arkadaki kırılmayı, AK Parti içindeki çatışmayı zaten görüyoruz. Görüyoruz. Daha Rezan Epözdemir davasında gördük.
Bir takım adacıklar, çıkar adacıkları var. Aile var, bir yerde duruyor. Yani işte Bilal Erdoğan, Selçuk Bayraktar, korkunç büyük paralar yönetilen. Bir tarafta Hakan Fidan, işte İbrahim Kalın, bir başka bir yapı var orada. AK Parti Genel Merkezi var. Yani bir şekilde il ve ilçe teşkilatlarında örgütlenmiş bir yapı var. Meclisteki grup var, AK Parti milletvekilleri var. Ve bakanlar içinde oluşmuş bir yapı var. Bir sürü adacık ve hepsinin kendine göre bir ajandası, bir çıkarı var. Bu çok parçalı yapı da eskiden o önde durup her şeyi orkestre eden, o sopasıyla yöneten Erdoğan o kadar pasif duruyor ki gözümde. Yani sadece protokol görevleri yapıyor. Bakın giderek arttı. Farkında mısınız? Hep protokol. Onu ağırladı. Bilmem ne Cumhurbaşkanı'na görüştü. Bilmem ne yaptı. Öyle yani o eskiden gündem yaratan Erdoğan yok. Bahçeli'ye bakıyorsun. Bahçeli yani şöyle vursan gidecek o vaziyette ama gene kalkıyor. Yok açılımdı, yok hukuktu, yok bilmem neydi. Gündem değiştiriyor ve operasyon çekiyor. Ve bu operasyonu öyle bir kurguluyor ki, bakın geçen gün de söyledim. Bu komisyon terörsüz Türkiye diyerek işte aylarca sürecek olan bir süreç başladı. Gündem onlar etrafında dönüyor gözüküyor. Oysa ortaya çıkacağım, çıkan bir somut sonuç yok. Olmasını da beklemiyorum. Bir kararlar manzumesi çıksa bile orada büyük kıyamet kopacak. Fakat tarih ne? Abi Eylül ayına geldiğimizde adli tatil bitiyor. Eylül'ün sonu, Ekim'in başı bütçe görüşmeleri başlıyor. Dolayısıyla bir şey pişiyor ve pişen bu, bu şey her neyse Bahçeli burada bir şekilde zevahiri kurtarmaya çalışıyor. Ekrem İmamoğlu'na bakıyorum. Abi herif e, oradan makale yazıyor. Direkt mesela The Economist'e yazıyor. Economist o kadar sembolik bir yer ki mesaj veriyor. Diyor ki kardeşim bak siz nasıl bir Türkiye istiyorsunuz? Siz nasıl bir Türkiye? Size entegre bir Türkiye mi istiyorsunuz? Bak ben buradayım. Bana sahip çıkmıyorsunuz. Bana sahip çıkmıyorsunuz. O da görüyor. Yani bakın bu davalar görülmeye başladığında T R T'de yayınlanır yayınlanmaz bilemem. Ama boru değil, yetmiş beş tane, bakın yetmiş beş tane en yakın ismi itirafçı oldu. Ya bir tanesini anlarım kardeş, iki tanesini anlarım, üç tanesini anlarım, hadi beş tanesini anlarım. yetmiş beş kişi itirafçı oldu lan. Şimdi bir dakika abi, yetmiş beş kişi. Bu da boru değil.
Ve ilk günden beri söylüyorum. Ve bana çok kızıyor millet. Vay efendim İmamoğlu'na sen düşmanlık yapıyorsun. Ulan düşmanlık yapmıyorum. Malı biliyorum, adamı biliyorum. Murat Ongun'u biliyorum. Biliyorum abi. Biliyorum yani. Yani adamı biliyorum. Konuşmuş olduğum, tanıdığım, bildiğim bir insan. İlişki ağlarını, nasıl bir sistem kurduklarını biliyorum. Dolayısıyla yani böyle gerçekten halisane kardeşim ben hani o hayalimizde kurduğumuz iyi niyetli, gerçekten vatan, millet için, insanlara hizmet için çalışan, bir iktidar hırsı olmayan, bir egosu olmayan, egosu olmayan, kibri olmayan, hakikaten böyle humble dedikleri, yani kardeşim ya ben işimi yapıyorum. Hani mütevazi. Böyle adamlar değil ki bunlar. Büyük egolu, çok büyük egolu ve hırsları olan, çok büyük hırsları olan, o hırsları da memleket, vatan bir yere gelsin diye değil. Gerçekten değil. Bana izah edemezsiniz. Kemal Kılıçdaroğlu. Kardeşim yani mutfaktan kettle'la fotoğraf veriyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun verdiği imaj ne? Verdiği imaj ne? Abi adam gerçekten mütevazı bir insan. Bir tek soru, abi sen nasıl geçiniyorsun? Nasıl bu, bu lüks içinde nasıl yaşıyorsun? İşte ne lüksü var? Ulan Ankara'nın göbeğinde bilmem kaç katlı villada çalışma ofisi. Kirası, ya kirasını düşünün, sadece bir ofis. Öyle bir ilişki ağı kuruyorsun ki o kurduğun ilişki ağı içinde sen onu yani bir parayı hesabına yatması gerekmez. İlişki ağını doğru kurduğunda çok zeki bir adam yaparsın. Bir bakışın yeter. Dolayısıyla şunu söylemeye çalışıyorum. Bu işin gittiği yer öyle enteresan bir yere gidiyor ki toptan, bakın toptan bütün Türkiye'de bu sistemi var eden sistemin değişmesini sağlayacak bir alt üste gidiyor ülke. Yani hayırlı bir şeye gidiyor. Kötü bir şey demiyorum. Bakın bütün bu sistemin oluşmasını sağlayan, deminden beri konuştuğumuz bu kirli düzen. Yani siyasi partiler kanunu, seçim kanunu, öylesine kirli bir düzen var ki bu insanı yaratıyor. Bu insanı yaratıyor. Bu insan derken bir kişiyi işaret etmiyorum. Siyaset aygıtındaki o profili kastediyorum. Haz etmediğimiz, hoşlanmadığımız, bugün Türkiye'de partisi olmayan milyonlarca insan var. Ben hangi partiye oy vereceğim diye düşünen milyonlarca insan var. Şimdi Aydın'daki insanları düşünün. Aydın'da C H P'ye oy atmış, bu kadına oy atmış ve desteklemiş C H P'lileri düşünün. Ne hissediyorlar sizce? Ne hissediyorlar? Ulan bu kadın bize hizmet edecekti. C H P'li olduğu için oy verdik. Yolsuzluklara bakıyor. A K P'ye geçiyor.
Yani ne? Ya oraya A K P şimdi para yağdıracak. Oo ne güzel. Ama sonuçta bir ahlaksızlık var değil mi? Bir ahlaksızlık var. Dolayısıyla bütün bu sistemin değişeceği, bir alt üste gidiyor ülke. Bahçeli'nin kurmaya çalıştığı oyun birilerinin, bakın birilerinin aslında direnmesi, yani böyle direniyor. Aman abi geliyor, toparlamaya çalışıyor. Ben bu hareketliliği ona benzetiyorum. Yani bunu ben görüyorsam onların haydi haydi görmesi gerektiğini düşünüyorum. Bakın haydi haydi görmesi gerektiğini düşünüyorum. Çok ciddi bir yere gidiyor ve hayırlısı olacak olan şey şudur. Türkiye'nin evlatları bu potansiyele sahiptir. Bu hatanın nerede olduğunu görüp buradan başta hukuk olarak söylüyorum, hukuki düzen olarak yepyeni olması gerektiği gibi doğru insanların doğru şekilde liyakatla bu ülkenin en kritik noktalarına geleceği ve bu ülkenin en büyük kaynaklarını, muazzam kaynakları olan bir ülke, muazzam güçlü bir ülke, son derece stratejik bir yerde, doğru stratejik hamlelerle içerideki kaynakları adilane dağıtan, dağıtabilen bir sistemin kurulması tamamen hukuka bağlı, hukuk düzenine bağlı. Bunun kurulacağı bir yere doğru gittiği inancındayım. Bunun net emarelerini görüyorum. Bunları da, bu olan bitenleri de ileride ibretle izleyeceğimiz, vay be abi ne günlerdi ya, neler yaşadık biz diyeceğimiz ve inşallah <laughs> belgeselini yapmanın da bana nasip olacağı, ben ve arkadaşlarıma nasip olacağı bir süreç yaşadığımızı düşünüyorum. Hakikaten oturup böyle vay be abi ne izlemişiz, neler yaşamışız deyip keyifle izleyeceğimiz, ibretle izleyeceğimiz, bizlerin değil torunlarımızın torunlarının izleyeceği bir fotoğrafla karşı karşıyayız. Bu bir çöküş fotoğrafı. Benim söyleyebileceğim budur. Herkese iyi akşamlar.